Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, iyi sabahlar. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Evet, günün mesajlarıyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi iki tane deste var. Mor desteden cevaplar alacağız. Aynı zamanda yes no destesi, yani evet hayır destesi var. Ee, bu destede bize e, bakalım neler söyleyecek, evet mi hayır mı, başka cevaplar da var aynı zamanda. Bakacağız, değerlendireceğiz. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu anlamda. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Gönderdiğiniz mesajlar için her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Herkese cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ama buradan da gerçekten size teşekkür etmek istedim ve uzun süreler umarım bu platformda birlikte oluruz. Ben sizlerle olmaktan çok mutluyum. Ee, ve her zaman için bunun devamını diliyorum arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı eksik etmeyin, beğenilerinizi eksik etmeyin. Her birinize kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Öncelikle tüm arkadaşlarıma en doğru, en net cevapları vermeye niyet ediyorum. Evet, burç burç gidiyoruz. Haydi bakalım koçlarla başlayalım. Koç burcu için gelmesi gereken mesaj nedir? Koç arkadaşlarıma bugün ne öneriliyor? Sığınak dedi bakın. Bakın burada da bir fener var. Fener biliyorsunuz böyle ermiş gibi biraz böyle içe dönmeyi temsil ediyor. Biraz içindeki bilgiyi temsil ediyor aslında. Diyor ki başka yerde arama. Eğer bir şey arıyorsan cevaplar senin içinde diyor. Yani içsel olarak sen o cevapları biliyorsun diyor. Evet, asıl bilge sensin diyor bakın. Evet, cevaplar senin içinde dedi. Evet, soru sorun arkadaşlar. Soru cevap yapıyoruz. Evet, koçlar için bakalım ne gelecek. Bu deste biraz daha farklı bir deste. Beklemek daha iyi dedi bakın. Hani sorduğunuz soru neyse arkadaşlar biraz beklemeniz gerekiyor sanki. Evet. Boğa burcu, boğa arkadaşlarım. Boğalar için gelmesi gereken mesaj.
Bulutları izlemek dedi bakın. Aa, çok da güzel bir hamak var burada bakın. Evet. E, hamakta sallanarak bulutları izlemek. Güzel olur herhalde. Arkana yaslan, dinlen ve rahatla diyor. Sanki bir şeyler için yoruldunuz mu, sıkıldınız mı? Hani biraz kendi kendine ol, biraz kendine zaman ayır, dinlen, rahatla, arkana yaslan, şöyle bir dur, düşün diyor sanki. Çok mu böyle e, sıkıntılar içindeydiniz ya da bir şeyleri e, yapmaktan mı yoruldunuz arkadaşlar? Biraz sakinlik öneriliyor yani. Evet, soru cevap kartı yapıyoruz. Lütfen sorunuzu düşünün canlar. Evet, soru cevap. Boğalara ne diyor? Yeni fikirlere açık ol dedi. Sorduğunuz soru neyse, hani bir tavsiye de verebiliyor bazen. Konunuzla alakalı mıdır bilmiyorum ama yeni fikirlere açık ol dedi. Evet, İkizler Burcu. İkizler arkadaşlarım için bakalım ne geliyor İkizler Burcu. Coşkuyla kucaklamak dedi bakın. Burada da bakın kelebekler var. Değişim dönüşüm enerjileri var sanki sizin için. Evet sevgili ikizler. Mutlulukla göklere haykır diyor. Sanki mutlu bir şeyler olacak hayatınızda. Sizi çok sevindirecek. O coşkuyla e, sanki böyle atlayacağınız, sevineceğiniz durumlar olacak. Yani mutluluk gözüküyor size arkadaşlar. Evet. Ve soru cevap kartları bakalım ne diyecek? İkizler. Hayır dedi bakın. Sorduğunuz soruya hayır dedi. E, ama tabii şunu düşünmek lazım. İstediğiniz şey sizin için hayırlı mı? Ya da şu anda belki e, bu durum, e, bu şartlar olgunlaşmamıştır. O yüzden hayır diyebilir. Daha sonra tekrar sorabilirsiniz. Evet, yengeç arkadaşlarım. Sevgili yengeçler. Yalnızlık dedi bakın. Biraz sanki kendi başınıza yalnız kalmak iyi gelecek. Sessizlik barışa hakimdir diyor. Biraz sessiz, biraz kendinize dönmek. Hani hayatın karmaşasıyla alakalı biraz özellikle sıkıntı yaşıyorsan e, burada biraz sessiz kal diyor. Biraz yalnız kal diyor. Biraz kendini dinle, biraz içini dinle diyor bakın. Sakinlik öneriliyor. Evet. Bir soru sorun, yes no yapıyoruz.
Evet, yengeç arkadaşlarım için gelen cevap. Görmeye çok yakınsın dedi. Evet, bu kartlarda enteresan cevaplar da var. Hani bir şey mi istiyorsunuz, bir şeyin mi olmasını istiyorsunuz hayatta, böyle bir şey varsa, yani bununla alakalı özellikle bir şey sorduysanız görmeye çok yakınsın dedi. Sanki yani bir şeyler olacak. Sizin istediğiniz şeyler çok yakında olacakmış gibi. Evet, Aslan Burcu, aslanlar için bakalım ne geliyor tavsiye olarak. Aa, mistik şifacı çıktı arkadaşlar. Şifalanıyorsunuz sanki. Ya da o mistik şifacı siz de olabilirsiniz. Şifa enerjisi senin içinden akar diyor bakın. Herkesin şifası aslında kendinde arkadaşlar. Evet, ama o şifa size geliyor bakın. Belki şifa ile uğraşan arkadaşlarım da olabilir. Evet. Şifa size akıyor ve soru cevap diyor ki sadece bir kez yap dedi bakın. Evet, enteresan bir mesaj. Hani bunu e, sanki bu durumu sürekli yaparsanız hani sanki size iyi gelmeyecek ama bir kez yapabilirsin diyor. Enteresan cevap. Evet, geldik Başaklara. Başak Burcu. Başak arkadaşlarım için şöyle güzel bir mesaj. Evet, bilge lider çıktı bakın. Sen başkaları için bir yol göstericisin diyor. Neden olmasın arkadaşlar? Bir rehber olabilirsiniz. Bu hem bazılarınız için belki spiritüel anlamda, bazılarınız için farklı anlamlarda olabilir. Ama sanki sizde böyle bir yol göstericilik var, bir liderlik ruhu var yani. Bunu da kullan diyor bakın. Evet, sen başkaları için bir yol göstericisin dedi. Evet, soru cevap yapıyoruz. Sorunuzu düşünün arkadaşlar. Evet, Başaklara ne geliyor? Odağını değiştir dedi. Hani nereye odaklanıyorsanız sanki orada bir sıkıntı mı var acaba? O yüzden odağınızı sanki biraz değiştirmeniz gerekiyor. Evet, geldik Terazi burcuna. Terazi burcu.
Aa, çok güzel. Gençleştirici yağmur diyor. Buradan ki, sanki yağmurlar yağıyor ve bir yandan da sizi gençleştiriyor. Geçmişi temizle, günü iyileştir. Bir şifa, bir arınma e, durumu var sanki arkadaşlar. Hani ve e, aynı zamanda geçmişte kalma, geçmişi geçmişte bırak ve e, onları yük gibi taşıma diyor bakın. Geçmişi temizle, gününü iyileştir. Şifa çalışmaları yapabilirsiniz. Bırakma çalışmaları. Evet. Soru cevap yapıyoruz. Teraziler. Aa, <laughs> saçmalama dedi arkadaşlar. Ne sordunuz bilmiyorum ama burada e, sanki sormamanız gereken ya da yapmamanız gereken bir şey mi bu? Saçmalama dedi direkt olarak. Evet. Akrep Burcu. Akrepler için kartlarımız ne diyor? Mistik şifacı diyor. O şifalanıyorsunuz sanki mistik bir şifacı tarafından ya da o şifacı siz de olabilirsiniz. Şifa enerjisi senin içinden akar diyor. Evet. Herkes şifa yapabilir arkadaşlar zaten. Elimizde e, enerjiler var avuç içinde. O yüzden hani başınız falan ağrırsa biraz şöyle ellerinizi kavuşturun. Ondan sonra o bölgeye tutun. Evet, o şifacı siz de olabilirsiniz bakın. Şifa senin içinden akar diyor. Evet, soru cevap yapıyoruz. Evet, sorunuzla alakalı akrep arkadaşlarıma gelen mesaj. Aa, saçmalama dedi. Biraz önce terazilere de çıkmıştı. Ee, yani saçma bir şey mi tuttunuz? Saçma, e, ne bileyim, saçmalama dediği o şeyi yapmamanız mı lazım? Buna lütfen bir dikkat edin. Evet, saçmalama diyor. Belki olmaması gereken bir şey. Belki size zarar veren bir şey, bilemiyorum. Evet, yaylar, yay burcu. Yay arkadaşlarım için çıkmaz zor durum diyor. Diyor ki bakın, enerjini yansıt ve yeniden yönlendir. Evet, eğer şu anda biraz çıkmazdaysan biraz enerjini yükselt diyor arkadaşlar. Hani bazen sıkıntıda oluyoruz, düşük enerjilerde oluyoruz, zor bir durumda oluyoruz. Hani çıkamıyoruz o e, düşük enerjinin içinden. O yüzden enerjini güzel yansıt.
Ee, ne bileyim topraklanabilirsiniz, size iyi gelen şeyler yapabilirsiniz, frekans müzikleri dinleyebilirsiniz ve yeniden onun enerjini topla dedi. Soru cevap yapıyoruz aynı zamanda. Sorunuzu lütfen düşünün sevgili yaylar. Başarısız olamazsın diyor. Bir konuda sıkıntıdaysanız, ya ben bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım, başarılı olabilir miyim dediğiniz noktada başarısız olamazsın. Tabii ki başarı senin diyor bakın. Evet. Geldik Oğlak arkadaşlarıma. Oğlak Burcu. Oğlaklar için ne geliyor? Bilinmeyen bölge. Tam olarak olmanız gereken yerdesiniz diyor. Yani şu anda ne yapıyorsanız arkadaşlar, belki bilinmeyen bir bölgede gibi hissedebilirsiniz. Ama ve lakin tam olarak olmanız gereken yerdesiniz diyor bakın. Yani işte bu diyor. Bunu yapmanız lazım diyor. Niyetiniz var mı bilmiyorum bir şeylere. Ya da şu anda uğraştığınız şeyle alakalı hiç merak etme. Tam olarak olman gereken yerdesin dedi. Evet, soru cevap kartlarımız ne diyecek bakalım. Sorunuzu düşünün arkadaşlar. Bununla sonra ilgilen dedi. Şu anda odak noktanız ne bilmiyorum, gündeminiz ne. Ama sanki onunla so- daha sonra ilgilenmeniz daha iyi olacak. Evet, geldik kovalara. Kova arkadaşlarım. Kova burcu ne diyor? Bulutları izlemek dedi. Evet, çok güzel. Bakın güzel bir hamak. Hamakta sallanmak, o bulutları izlemek. Sanki böyle kendinizle yalnız baş başa kalmaya ihtiyacınız var. Arkana yaslan, dinlen ve rahatla diyor. Çok yorduysanız kendinizi, hayat sizi yorduysa biraz dinlenmek, rahatlamak sanki iyi olacak. Evet, soru cevap yapıyoruz. Sorunuzu lütfen sorun. Evet, kovalar için ne diyor? Yeni fikirlere açık ol dedi. Yani eskide kalma, yenilen biraz diyor. Evet, geldik balıklara. Balık burcu.
Balıklar için kartlarımız neler söyleyecek? Aa, yine aynı kart çıktı. Evet, bulutları izlemek kartı çıktı. Balık arkadaşlarıma da. Bakın burada çok güzel bir hamak var. Ee, sanki böyle biraz dinlenmeniz gerekiyor. Biraz kitap okumak iyi gelecek. Arkana yaslan, dinlen ve rahatla diyor. Hamağında sallan. Hayat sizi çok yorduysa, bir şeylerin telaşına düştüyseniz biraz dinlenme ve rahatlama zamanı sizler için. Kendinize zaman ayırın. Evet, soru cevap yapıyoruz bir de. Sorunuzu lütfen sorun. Evet, balıklar için diyor ki harekete geç. Evet, şu anda sanki bir konuyla alakalı harekete geçme zamanı, durmayın diyor yani. Artık o adımları at diyor. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.